Merhabalar, yutma probleminiz varsa sizlere bunun için 3 manevra ve 2 pozisyon göstereceğim. Bunlardan birincisi dilimiz dışarıdayken yutkunma. İkincisi normal yutkunma yaparken Adem elmasının yukarı doğru çıktığını hissedeceğiz. Yutkunmayı 1, 2, 3 saniye tutup bırakacağız. Üçüncüsü nefes alacağız. Nefesimizi tutarken yutkunacağız ve öksüreceğiz. Şimdi de size yutmayı geliştirecek iki pozisyondan bahsedeceğim. Birincisi chin tuck pozisyonu. Başın pozisyonu şu şekildedir. İkinci pozisyon özellikle felçli hastalarda karşılaştığımız felçli tarafa dönüp o şekilde beslenme. Örneğin sol taraf felçli, o tarafa döneceğiz.
Evet.
Tüm hareketlerimizi günde 3 defa 5-10 tekrar yapıyoruz. Geçmiş olsun.